Biz romanız, biz günlük yaşarız, yeriz, içeriz, eğleniriz. Kimseyle bir işimiz olmaz, dağa çıkmayız, adam vurmayız, kardeş vurmayız. Vuranları da kınarız. Anladın mı? Biz bak, bizim romanlar kadar fena insan yoktur. En fena romanlardır ama kardeş kardeşi vurmaz. Ne olursa olsun, istersen aç kal, git çalış. Ne var sende, git çalış, sakat mısın? Git çalış bul, askeri vuruyorsun, polisi vuruyorsun, onu vuruyorsun. Bak bakalım bu Türkiye'de bir tane roman dükkanı var mı? Bir tanesine iş verildi mi? Ama biz ne yapıyoruz? Kendi çabalarımızla, kendi işimizle çalışıyoruz, çabalıyoruz. Bir şeyler yapmaya bakıyoruz şükür. Polisimizi de seviyoruz, askerimizi de seviyoruz, Erdoğan'ı da seviyoruz. Ne derseler desinler, önüme çıksın konuşsun. Öyle bitti, ne yapsın adam? Suriye'de savaş oldu, mecbur gelecek adam. Nereye gidecek? O da Müslüman. Allah'ı biliyorsun, Kur'an'ı biliyorsun, bunları da bileceksin. Mecbur gelecek adam, ne yapsın abi? Adamı vuruyorlar. Adamın kolu yok, boynu yok, gözü yok. Nereye gitsin bu adam? Dur kızım, heyecanlandırma beni. Aç.